Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri, Afrika'dan selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti üzerinize olsun. Elhamdülillah Afrika'dayız. Gördüğünüz mazlumlarla beraberiz, yetimlerle beraberiz, kimsesizlerle beraberiz. Bu kıymetli insanlarla beraberiz. Allah'tan gelen her şeye rıza gösteren bu güzel insanlarla beraberiz elhamdülillah. Sizlerden aldığımız bu emaneti şimdi inşallah kardeşlerimize teslim etmek için geldik. Ne güzel düşündünüz, ne güzel karar verdiniz ve ne güzel bir netice elhamdülillah ortaya çıkmış oldu. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim birinizi bin eylesin. Rabbim sizlere evlat imtihanı, evlat acısı göstermesin inşallah. Kalmış oldukları evler barakalarda kalıyorlar ya. Yani buralarda kalıyorlar. Hayatlarını buralarda devam ettiriyorlar. Elhamdülillah bizler bu kardeşlerimize ulaştık. İnşallah sizler adına kardeşlerimize bu şekilde en büyük ihtiyaçları olan bu ihtiyacı karşılamış olduk. Kuyuya da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ismini verdik. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Şifa Çeşmesi bir inşallah verdik. Biz buraya bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızın isimlerini yazdık. Rabbim de inşallah onları cennetlikler listesine yazsın. Rabbim cehenneminden azat etmiş olduğu kullarından yazsın. Rabbim rıza-i şerifini ikram etmiş olduğu kullarından yazsın. Mevla Teala Hazretleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olan ümmetinden yazsın. Efendimizin bağrına bastığı, sevdiği, takdir etmiş olduğu, işte ümmet böyle olur demiş olduğu ümmetinden yazsın. Allah razı olsun. Ufak bir hareketle burada çok büyük bir boşluğu doldurdunuz. Sahabeden bir tanesi geldi. Ya Resulallah, annem vefat etti. Onun adına ne yapsam ki amel defteri devam etsin diye sorduğu zaman Allah Resulü insanların istifade etmiş olduğu su kuyusu açtır buyurdu. Ve siz de bugün bin dört yüz yıl sonra bu hadis-i şerifi hayata geçiriyorsunuz. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim de geçmişlerinize sonsuz rahmet eylesin. Mevla Teala Hazretleri dualarınızı makbul eylesin. Gördüklerinizden geri bırakmasın inşallah. Daha fazla kardeşlerimizi tutmayalım. Gelin kuyumuzun testini yapalım. Açılışını yaptıktan sonra yeni kuyularda tekrar buluşmuş olalım inşallah kıymetli güzel insanlar. Evet.
Bak bak maşallah maşallah. Bakın suya bakın ya. Şu berraklığa bakın. Şu temizliğe bakın. Allah razı olsun. Benat, taal. Taal benat. Maşallah maşallah. Ciğerleri kurumuş yavrularımıza ilk sularını bizler inşallah sizler adına içiriyoruz. Siz, Rabbim de sizlere Efendimizin mübarek ellerinden, Kevser havzundan kana kana içmenizi ikram eylesin. Sizler bu kardeşlerimize hayat verdiğiniz gibi Rabbim de sizlere hayat versin, güzellik versin inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun inşallah diyorum. Çok teşekkür ederiz. Derviş Derneği hayır sahipleri. Rabbim sizlerden razı olsun. Sellimu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.